Yorumlara La ilahe illallah yazıp abone olarak hayrı yayan yapan gibidir hadisine nail olalım.
Kendimize ödevler çıkaracağımız hikayelerle karşınızdayız. Hepinize iyi seyirler. Bir zamanlar birbirine bitişik iki çiftlikte yaşayan iki erkek kardeş vardı. Günlerden bir gün bu iki kardeş arasında bir sebepten anlaşmazlık oldu. İki kardeş arasında o zamana değin ilk kez görülen bu anlaşmazlık büyüdü, büyüdü ve kardeşler arasında nihayet ayrılığa sebep oldu. İki kardeş birbirlerine yalnızca küsmekle kalmadılar. Yıllardır ortaklaşa kullandıkları tarım makinelerine değin sahip oldukları tüm araç gereçlerini, mal varlıklarını ikiye ayırdılar. Aslında ortada büyük bir şey yoktu. Ama küçük bir yanlış anlama sonucu başlayan anlaşmazlığı izleyen o kırgınlıklar, ayrılıklar giderek büyüyen bir uçuruma dönüştü. Ve en sonunda yerini karşılıklı kullanılan ve hiç de hoş olmayan sözlere bıraktı. Bunun arkasından da beklenen oldu ve kardeşler arasında önce şiddetli bir kavga, sonra da ürkütücü bir sessizlik yaşanmaya başlandı. Bir sabah bu iki kardeşten büyüğünün kapısına bir usta geldi. Elinde büyük bir marangoz çantası vardı. Ev sahibinden geçici bir iş istedi. "Efendim, yapılacak ufak tefek bir işiniz varsa size yardımcı olabilirim. Elimden her iş gelir. Gerekirse birkaç gün çalışır, hangi iş verilirse bitiririm" dedi. Büyük kardeşin aklına o an bir iş geldi. "Evet" dedi, "sana göre bir işim var." Ve küçük kardeşinin karşıdaki çiftliğini işaret etti. "Şu derenin karşısındaki çiftlik komşumuz. Daha doğrusu benim küçük kardeşime ait o çiftlik. Geçen haftaya dek benim çiftliğimle onun çiftliği arasında bir otlak vardı. Sonra o buldozeriyle oraya ırmak bendi yaptı. Ve şimdi aramızda otlak yerine çiftlikleri birbirinden ayıran bir dere var." İş isteyen adam, büyük kardeşin söylediklerini dikkatle dinledikten sonra sordu. "Peki benden ne yapmamı istiyorsunuz?" Büyük kardeş önce kuşkusunu sonra da kararını açıkladı. Dedi ki, "Kardeşim bunu bana acı vermek için yapmış olabilir. Fakat şimdi ben onun bana yaptığından daha büyük bir şey yapacağım."
Bunları söyledikten sonra adamı aldı, ahırların olduğu yere götürdü ve duvarın dibinde yığılı duran kütükleri gösterdi. Bunları görüyor musun? Senden işte bu kütükleri kullanarak iki çiftlik arasında 3 metre yükseklikte bir çit yapmanı istiyorum, dedi. Kaç gün çalışırsan çalış, nasıl yaparsan yap ama bana öyle bir çit yap ki gözlerim kardeşimin çiftliğini artık görmek zorunda kalmasın. İş arayan usta başını salladı. Durumu anladım efendim, dedi. Şimdi bana çivilerin, kazma küreğin yerini gösterin ki hemen işe başlayayım. Büyük kardeş ustaya bütün malzemelerin yerini gösterdikten sonra alışveriş yapmak üzere birkaç saat uzaklıkta olan kasabaya gitti. Usta ise tüm gün boyunca ölçtü, kesti, çiviledi, sıkı bir biçimde çalışmaya koyuldu. Akşam güneş batarken ancak işini bitirebilmiş, çiftlik sahibi büyük kardeş de alışverişini tamamlamış, kasabadan dönüyordu. Çiftliğe gelir gelmez ustanın yaptıklarına baktı ve şaşkınlıktan gözleri yuvalarından fırlayacakmış gibi açıldı. Karşısında yapılmasını istediği çit yoktu. Köprü vardı. Biri kendi çiftliğinin toprağına, öteki küçük kardeşinin çiftliğinin toprağına oturtulmuş sağlam iki ayak üzerinde yanlarındaki korkuluklarına varıncaya dek tüm ayrıntılarıyla yapılan tam anlamıyla usta işi olan bir köprü. Büyük kardeş hala geçmeyen şaşkınlığıyla bu köprüyü seyrederken karşıdan birinin geldiğini gördü. Evet evet, köprüden biri geliyordu. Dikkatle baktığında gelen kişinin komşusu yani küçük kardeşi olduğunu anladı. Kardeşi kollarını iki yana açmış olarak köprünün karşı ucundan kendisine doğru yürüyordu. Abisinin duyabileceği mesafeye geldiğinde şunları söyledi. Vay be abi, benim sana karşı yaptığım bunca haksızlığa, bunca söylediğim kötü söze karşı sen demek bu köprüyü yaptırdın. Sen ne denli, ne iyi yürekli bir insan olduğunu gösterdin. Yaptığım şeyler için senden özür diliyorum abi, dedi. Şimdi sen de bir büyüklük yap da kollarını açarak bana gel. Köprünün iki ucundan ortaya doğru yürüyen kardeşler köprünün ortasında bir araya geldiler ve özlemle kucaklaştılar. Büyük kardeş bir ara arkasına baktığında çantasını toplayıp oradan ayrılmakta olan ustayı gördü. "Hey gitme dur, biraz bekle" diye seslendi ona. "Sana yaptıracağım birkaç iş daha var çiftliğimde." Usta tebessüm etti. "Ben buradaki işimi tamamladım, artık gitmem lazım" dedi ve ekledi. "Daha yapmamız gereken çok köprü var."
Ya işte böyle. Köprüleri kurabilecek gücümüz eksik olmamalı. O mu başlattı, ben mi başlattım değil. O köprüleri kurmamız lazım dostlar. Yıkılmaması için de sık sık bakımını yapmalıyız. Yani sevdiklerimize zaman ayırmalıyız. O köprü yoluyla sık sık gönüllerini almalıyız. Maalesef mirastı, alacaktı, kıskançlıktı derken küçük sebeplerden ne büyük ayrılıklar doğuyor. Bu da şeytanın çok ama çok işine geliyor. O yüzden aramızdaki tartışmaları, fikir ayrılıklarını bir kenara bırakıp ortak noktalarda, işte bu köprülerde buluşmamız gerek. Ve geçiyoruz bir başka öykümüze. Bir dilim baklava. Bizim çocukluğumuzda yerli malı yurdun malıydı. Her vatandaş onu kullanmalıydı. Cumhuriyet'in ilk yıllarında tüm ülke tarafından kutlandığını, yıllar sonra dönemin gazetelerinden, fotoğraflarından öğrendiğimiz yerli malı haftası. 1970'li yıllara gelindiğinde içeriğini ve anlamını büyük ölçüde kaybetmiş ve meyve yeme haftasına dönüşmüştü. Önce hangi öğrencinin hangi meyveden kaç kilo getireceği tespit edilirdi. Bugünün meyveleri arasına giren kivi ne yetişiyor ne de ithal ediliyordu. 70'li yıllarda çocukların hiçbiri ananas tatmamıştı mesela. Hiç muz yememiş olanlar bile çıkabiliyor ve yerli malı haftası belki de yoksulluk nedeniyle hiç muz tatmamış olan çocukların bu efsanevi meyveyi tatmasını sağlıyordu. İşte bu yılların yaşandığı günlerde yine bir yerli malı haftası gelmişti. Ankara'nın kenar mahallelerinden birinde yaşayan, maddi durumu iyi olmayan bir ailenin çocuğuydu. Tesadüf, yerli malı haftasının kutlanacağı günün bir gün öncesinde babası eve biraz baklava almıştı. O akşam yemekten sonra adeta bayram havasıyla baklavayı çayla beraber bir güzel yediler. Ertesi gün okula giderken kutlanılacak olan yerli malı haftası için annesi küçük bir kavanozun içine bir tane baklava, bir kabada biraz zeytin, peynir ve biraz da gözleme koymuştu. Sınıfta kutlama başlarken bütün çocuklar getirdiklerini çantalarından çıkarıp sıranın üstüne koymaya başlamışlardı. Neler yoktu ki börekler, çörekler, kuru yemişler, mevsim meyveleri sıralara sığmıyor, düşmesin diye çıkarılanlar itina ile sıra üstüne yerleştiriliyordu. Sınıfın en haylaz ve belki de en gıcık çocuğu başına dikildi ve gülmeye başladı.
"O baklavayı fareler için getirdin galiba," dedi. "Bu ne ya?" Kavanozu kaptığı gibi havaya kaldırdı, sınıfa gösterdi. Çocuk kahkahalar atıyordu. O anda utancından yerin dibine girip başını önüne eğip sınıftan kaçmak istiyordu. Sınıftaki çocukların gülüşü kulaklarını çınlatıyor, başı uğulduyor, boğazı düğümleniyordu. Herkesin gülmesi birkaç saniye belki sürmese de ona saatler gelmişti. Bu olay, sınıfta henüz öğretmenin gelmediği dakikalarda olduğundan işin doğrusunu yanlışını anlatacak kimse de yoktu. Sınıfı terk etti, ağlayarak okuldan çıktı. Eve giderken hala kulaklarında o gülüşme sesleri vardı. O yolun nasıl bittiğini, eve nasıl geldiğinin farkında bile değildi. Bir tek şey istiyordu. Eve gelip annesine bağırmak, çağırmak, bu gülünç duruma düşmesine sebep olduğu için hırsını ondan almak. Eve girer girmez ayakkabısını çıkarırken hıçkırıklar içerisinde annesine bağırmaya başladı. "Anne, nasıl bir tane baklava koyarsın? Sınıftakilerin çantalarında bir sürü yiyecek vardı. Bende ise bir baklava, biraz zeytin, bir dilim peynir ve gözleme. Beni rezil ettin," diyor, söylerken hıçkırıyordu. Annesi bu kadar erken vakitte okuldan neden geldiğini anladı. Şefkatle yanına geldi, yanaklarını tuttu, gözlerinden akan yaşı eliyle sildi ve buruk bir sesle, "Yavrum benim, akşam baklavalardan benim payıma düşen sadece bir dilimdi yavrum," diyebildi. Evet, yani akşam onlar sevinç içinde 40 yılda bir gördükleri baklavayı patır kütür yerken, annesi yememiş, ertesi günü oğlunun yerli malı haftası kutlamasına götürmesi için fedakarlık yapmıştı, ona ayırmıştı. Birazdan ağlaması durdu. Bir tuhaf oldu. Bu defa annesinin şefkatle avuçları arasında tuttuğu yanaklarında anacığının sıcaklığını hissediyor, kendinden utanıyor, annesine bağırdığı için kendinden nefret ediyordu. O anda annesine sarılmak istiyor fakat bunu bile becerecek cesareti bulamıyordu. Çünkü utancından bunu yapamıyordu. Biliyordu, annesi ona bağırdığı için kırılmaz ama o kendine kırılmıştı. Zaten 40 yılda bir gelen ve payına düşen bir dilim baklavayı yemeyip ona ayıran böyle bir anneye bunu yaptığı için. Yıllar geçti. Ne zaman bir baklava lafı geçse, ne zaman bir pastane önünden geçse, ne zaman bir baklava görse, hep o anı hatırlar ve 10 yaşında yaşadığı bu anısında anneciğine bağırdığı için Allah'ın kendisini affetmesi için dua ediyordu.
Belki de onun o zamandan bu zamana ağzına almadığı tek tatlıydı baklava. Ana yardır, ana güldür, ana bahardır. İşte böyle kardeşlerim. Fedakarlıklar çoğu zaman görünmez. İnsanlara fedakarlık yaparız ama karşılığını onlardan belki de beklediğimiz için gerekli tepkiyi görmediğimizde hüsrana uğrarız. Bu ne kadar bizi acıtsa da yaptığımızı Allah rızası için yapmak ve karşılığını sadece ondan beklemek belki de yapılacak en doğru hareket. Geçiyoruz bu defa yaşanmış bir hikayeye. Hikayemizdeki başrol Şenol'a ait. Şenol'un içi oldukça sıkıntılıydı. Yıllardır biriktirdiği para istediği evi almaya yetmiyordu. Koca koca borçlar altına girmeye de bir türlü cesaret edemiyordu. Oysa her evi beğenmemişler, özellikle çocuğunun bol güneş alabileceği, yakınında okul olan bir ev aramışlardı. Bu buldukları ev, yeni bitmiş, çok güzel görünümlü bir evdi. Evin güneşi de okula yakınlığı da güzeldi. Üstelik hemen yanı başında park inşası da vardı. Şenol'un eşi de çok sevmişti evi. Şenol, her eve gidiş gelişte o evin olduğu caddeden geçiyor, kara sevdalı gibi eve baka baka hayallere dalıyordu. O akşam gece nöbetine gidiyordu. Hazırlanırken hanımıyla aynı şeyleri konuşmuşlar, yine borç isteyecek biri veya paralarının yetmeyen kısmına yardım edecek bir kaynak için boş yere kafa yordular, üzüldüler. Yıllardır kirada olduklarından sonra ilk defa ev sahibi olma sınırına yaklaşmışken paraları yetmiyor, istedikleri evi bir türlü alamıyorlardı. Artık canları sıkılıyordu. Eve ister istemez bir gam ve kasavet çökmüştü. İşin garibi akrabalarının çoğu da evlerini, arabalarını almışlardı. Şenol küçük kızını öptükten ve hoşça kal dedikten sonra hanımına fısıldadı. Biraz daha dikkat edelim hanım. Çocuğa fazla yansıtıyoruz galiba. Bu sıkıntıları çok fazla belli etmeyelim. Allah kerimdir diyerek tüm sıkıntıları kendi omuzlarına almış gibi omuzları düşük dışarı çıktı. İş servisine gitmek için yine bir arka sokağa ve yine almayı hayal ettiği dairenin olduğu yeni bitmiş inşaata doğru yöneldi. Uzun süredir daire için pazarlık yaptığı, indirme ve paranın bir kısmını taksitle ödemeye yanaşmayan müteahhit Sinan oradaydı. Kendisini görmüştü. Hafifçe elini kaldırarak selam verdi. Sinan dudaklarında bir tebessüm, selama eliyle karşılık verdi.
Şenol, içinde artan bir eziklikle hızla uzaklaştı oradan. Ana caddeye çıktı, servis durağı olan büfenin yanına gidip servisi beklemeye başladı. Kısa zaman sonra durağa arkadaşları da gelmeye başladılar. Şenol'un yaşıtlarından Ahmet'le yeni elemanlar da o gün peş peşe gelmişti. Selamlaştılar. Arkadaşları Şenol'un son zamanlarda sıkıntısını biliyorlardı. Ahmet, elini Şenol'un omzuna dokundurarak, "Kardeşim, uzun süredir ev aradığınızı biliyorum. Ama inan nasipten ötesi yok. Sıkma canını. Belki vardır bir hayır. Derler ya, böylesi hayırlıdır. Belki bir yıl sonra eline bir para geçecek, daha iyi bir eve sahip olacaksın. Belki borçla uğraşmayacaksın." Şenol belki gibilerden başını salladı. O gün onun da neşesini biraz olsun arttırmak için Ahmet'le başka konulardan konuşmaya, farklı şeylerden bahsetmeye başladılar. Ama pek faydası olmadı. Neyse, servis geldi, bindiler. İşte böyle konuşa konuşa, sohbet ede ede iş yerine vardılar. Nöbetten çıkan ekipten açıklamaları aldıktan sonra işle ilgili paylaşım yaptılar. Şenol özellikle gece saatlerinde çalışmak istiyordu. Hem biraz daha mesaiye kalıyor, hem de kalabalık olmadığı için kendi derdiyle dertlenmeye devam ediyordu. Nihayet gece nöbeti kendine gelmişti. Yine aklında verdikleri kiralar ve alamadıkları ev vardı. Gecenin ilerleyen saatlerinde elindeki işleri bitirmiş, başındaki ağırlığa rağmen uyumamaya çalışıyor, mesai saatinin sonunu gözlüyordu. Ne kadar uyumamaya çalışsa da bir an gözleri kapandı. Uykusundan büyük bir gürültüyle uyandı sonra. Birisi sanki kendisini koltuğundan fırlatmaya çalışıyordu. Bu rüya mı gerçek mi anlayamıyordu. Öylesine korkutucu bir sahneydi ki sonra dışarıdan gelen o çığlık seslerini duydu. Deprem, deprem oluyor. Hızla kalktı. Her taraf kapkaranlıktı. Ama deniz üzeri büyük bir patlamadan sonraki son ışıldamalarda olduğu gibi parlak görünüyordu. Tarihler 17 Ağustos 1999. Saat 3 civarıydı. O depremin ilk heyecanı, ilk korkusundan sonra biraz toparlandılar. Hamdolsun binalarında birkaç çatlak olsa da ağır bir hasar yoktu. Telefonlar çalışmıyor, ailelerinden haber alamıyorlardı.
Herkes gibi o da eşini, çocuğunu merak ediyordu. O gece arkadaşının arabası kendindeydi. Hızla Gölcük'e doğru yola çıktı. Çatlamış yollar, yıkılmış binalar endişesini arttırıyordu. Herkes kendi derdinin, kendi ailesinin derdine düşmüştü. Şenol yine aynı yolları geçerken yıkılmış binalar arasında biri dikkatini çekti. Daire almak için yanıp tutuştuğu yeni inşaatı bitmiş o güzel apartmandı. Yıkılmıştı. Binanın önünde ağlayanlardan biriyle göz göze geldi. Bu, müteahhit Sinan'dan başkası değildi. Hızla yürüdü. Nefes nefeseydi. Ailesinin bulunduğu apartmana geldi. Kendini dışarı atmış aileler arasında göz gözü görmüyordu. Nihayet eşini ve çocuğunu evlerinin biraz ilerisinde insanların toparlandığı bir küçük parkta buldu. Oturdukları bina çatlaklar dışında sapasağlam kalmış, yıkılmamıştı. İçindeki büyük korkudan sonra ailesine kavuşmanın, sağ salim görmenin etkisiyle onlara sarıldı, ağladı. Çok şükür ya Rabbi dedi, çok şükür. Biz bilmiyormuşuz hanım, vallahi hayırlısını Rabbimiz biliyordu. Hanımı gözyaşları içinde sordu, niçin, ne oldu? Eğer para bulup da o evi alsaydık, şimdi sizi kaybetmiştim. Hani o düşündüğümüz apartman var ya, yerle bir olmuş, yıkılmış. Ya işte, neyin hayır, neyin şer olduğunu bilmiyoruz kardeşlerim. Bazen öyle isteklerimiz, hatta dualarımız oluyor ki, şunu istiyorum, bu olsun ama hayırlısını belki de istemeyi unutuyoruz. Evlat için de böyle, eş için de böyle, ev için de. Her şeyin hayırlısını istemek en güzeli. Çünkü bazen şer gibi gördüklerimizde hayır, hayır olarak gördüklerimizde şer olabiliyor. Ve şimdi şehirlerde gürültünün, hayat stresinin arasında yaşamaya çalışan insanlar için enfes bir hikayem var. İlk önce bu hikayeyi paylaşalım, sonra alacağımız derslere geçelim. Tanınmış gezginlerden Thomas Cook bir araştırma gezisi sırasında Atlas Okyanusu'nun ıssız bir yerinde çığlıklar atan milyonlarca kuşun havada daireler çizerek uçtuğunu gördü.
Kulakları sağır edecek kadar yüksek sesle çığlıklar atan kuşların kimileri yoruldukça kendilerini okyanusun dev dalgaları arasına atıyorlardı. Onlar bu son hareketleriyle yaşamlarına son veriyorlar, kendilerini okyanusun dalgalarına bırakırken çaresizlikten ölüme teslim oluyorlardı. Bu ilginç olaya yalnızca Thomas Cook değil, o bölgedeki balıkçılar da yıllardır tanık olmuşlardı. Kuş bilimcileri ise yaptıkları araştırmalarda göçmen kuşların farklı yönlerden gelerek okyanusta bu noktada birleştiklerini keşfediyorlar, fakat onların birbirleri peşi sıra kendilerini ölümün kucağına atmalarının nedenini bir türlü çözemiyorlardı. İşte bu gerçek geçtiğimiz yüzyılın ortalarında anlaşıldı. Bu trajik olayın yaşandığı yerde bir zamanlar bir ada vardı. Göçmen kuşların göç yolu üzerinde bulunan bu ada bir deprem sonunda okyanusa gömülmüştü. İnsanların yok olduğunun bile farkına varamadıkları bu küçük ada, göç yollarının ortasında milyonlarca kuş için vazgeçilmez bir dinlenme durağıydı. Kuşlar belki de yüzlerce yıllık kalıtımsal alışkanlıklarıyla o adanın yerini biliyordular ve yıpratıcı uzun yolculuklarının ortasında biraz dinlenebilmek ve toparlanabilmek için okyanusun ortasındaki adaya geliyorlardı. Ama olması gereken yerde artık adayı bulamayınca yorgunluktan bitkin bedenlerini başka gidecek yerde olmadığı için en az 300 kilometre çığlık çığlığa okyanusun sularına bırakmak zorunda kalıyorlardı. Hala da biliyorsunuz, gerek kuşlar gerek balıklar için insanın aklını zorlayan göç olayları yaşanıyor. Söz kendini toparlamaktan açılmışken bir soralım. Sizin hiç kendinizi toparlayacağınız bir adanız oldu mu? Şu stresli ve 3 günlük dediğimiz hayatta, göç yollarında acaba sizin de bir yudum taze soluk alabileceğiniz, yolunuzun kalan bölümüne şöyle daha dinç olarak devam etmenizi sağlayabileceğiniz bir adaya sahip olabildiniz mi? Yine bir gün yerinde bulamadığınızda o adayı, dinleneceğiniz, soluk alacağınız yeri, ona ille de ulaşmak ve sığınmak için başınız dönercesine, dengeniz bozulurcasına çırpınıp kanat çırptığınız bir ada meydana geldi mi?
Yani her şeyi düzgünce paylaşabildiğiniz bir dost, yola birlikte çıkacak sırtınızı dönebileceğiniz bir dostunuz, size her zaman huzur veren bir eşiniz, sizin iyiliğinizi düşünen bir kardeşiniz, kısaca etrafınızda size faydalı olan birileri oldu mu? Ya da tam tersine, başkaları için ada olabildiniz mi? Size gelen, size sığınan, sizin gittiğiniz, sizin sığındığınız. Ve belki de şöyle sormak lazım. Durup sığınmak ve kendini toplayabilmek için size ihtiyaç duyan kaç dostunuz için siz bir adasınız? Zor soru, farkındayım. Geldik bugünkü alacağımız derslerin sonuna. Vakit ayırıp dinlediğiniz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettik mi? Ettik. Affola. Bir hafta sonra bir cuma gecesinde yeniden buluşmak ümidiyle hepiniz Allahu Teala'ya emanet olunuz efendim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Allahu Teala hepinizin iyiliğini versin. Amin.